Selamlar dostlar. Bugün HEİMERDİNGER ve JAYCE ile Braum, Braum nereden çıktı? Udyr ve Galio'ya karşı oynayacağız. Oynayacağız. Ruh hasadı kalsın. Finansçı ve HEİMERDİNGER da kalsın. Karşımızda da Tardik Roda Delta var. Allah karşısı deli gibi üniteler indirecektir. Kaçınılmaz sonla bunu direkt elinden alalım. Kaçınılmaz son aslında çok güçlü üniteleri de elinden alabilir. Burada bekletebilirdim aslında. Ama işte arkadaşlar bir tane videoda kız diyor ya işte e, beyni olan bir şeye verir, beyni kullanmayı bilen de şuna verir diyordu.
Hadi işe koyulalım.
Tam o kafadayız. Eyvallah kardeşim.
Dikkat edin.
Hadi ikiye birim gelsin. Takasa sokmayacaktır diyecektim. Takasa sokmuş, helal olsun.
Hadi millet.
Bir tık bodozlama oynuyor sanki ya. Biraz sanırım düşünmemiz gerekecek gerçekten. Ama dediği gibi işte beyni olan ve <laughs> beynini kullanmayı bilen. Rezalet bir kart. Feroz finansçısı gelsin. Kesebilecek hiçbir şeyimiz yok ha. Ee, montaj at. Üniteye mi ihtiyacım var benim kesmeye mi? Hadi şok patlaması gelsin.
Sıkıntı insanlarsa çözümün karşında.
Arkadaşlar Oscar arkada ağlıyor. Duyabilirsiniz. Onunla ilgilenmemi istiyor ama size de sorarım ey arkadaşlarım. Daha ne kadar ilgileneyim? Ruh hasadı gelsin üç manaya. Gerçi güç değeri değil mi? Bunu da aynen elinden alalım. Bizi patates etti ya lavuk. Bir de Petrist savaşçı geldi. Hmm, bal kaymak. Büyülerden etkilenmediği için mecbur karşısına ünite koymamız gerekecek. Burada formülü tercih edelim.
Gelişim için harika bir gün.
yedi can bir de. Pas geç. Adamı kesebilecek hiçbir şeyimiz yok ha. Yani daha O P ne verebilir çok merak ediyorum rakip. Tamam, dert değil bu tur.
Lütfen bozulma.
Bizim Heimerdinger'ımız gelsin. Ona da ver kardeşim Darkin mızrağını. Burada arkadaşlar ruh hasadıyla bunu aynen elinden alıyor olacağım. Aynı zamanda bana ikiye bir ünite versin. Yani durmadan ünite çıkartacağım ben de. Hadi bakalım. Koy ikiye biri. Gerçekten var ya arkadaşlar, bazen bir evcil hayvanla beraber yaşamak o kadar zor olabiliyor ki. Bahçede gezdirdim, tuvaletini yaptırdım, çişini yaptırdım, ödül maması verdim, bir şeyler verdim. Yok. Burada formül gelsin. Köpkem gerçekten ilgiye aç ya. Güzel.
Bu icat tekerleğinden oynayacak.
Güzel, bayağı güzel hem de.
Aynen saldır. Soksun takasa. Bizim için iyi. Ben daha yere ünite koyarım. Durmadan artı bir verecek. Bir de lavuğa dayanıklık verdiğin için gerçekten tebrik ederim. Çok merak ediyorum var ya, bunun nasıl keseceğiz? O kadar çok merak ediyorum ki arkadaşlar. dokuz hasarlı bir üniteye ihtiyacım var. Okey, Adaptron güzel. Adaptron güzel de burada formül oynasam level atlar biliyor musunuz? üç kart daha çekelim. Yerim var mı? Var. Hadi gelsin bakalım. Burada bilerek de Hex oynadım. Aynı zamanda mana bedelleri gidecek. Bunu oynadığım için level atlayacak. Yerde kardeşimize karşı en azından bir tane ünitem var. Gerçi bunu direkt oynadığım için turu rakibe geçirdim. O kadar yüksek buff'lar veriyor ki adam. Koy karşısına. Ama işin iyi yanı şu. Dökümhane ustabaşım gelsin. Level atladı mı atladı. Okeydir. Adaptron da gelsin. Aşko bir tık benim işime yarayacak hamleler yapıyorsun aslında. Diğer tur bunu elinden alıyor olacağım senin. Ki sen Anakça oynayacaksın. Anakça'ya da direkt intikam atacağız. Değil mi? Burada Jace gelsin fakat Jax rakip çekerli gelsin.
Hextech topu denendi ve hazır.
Yani buna her şekilde manamız yetmiyordu gene.
Durduğumu hiç gördün mü Richie?
Hayatım onu keseceğimi düşünüyorsan yanılıyorsun. Kilitle. Aslında bu tur ikiye birlerle de all-in saldırmalıydım ama hala anakçasından çok korktuğum için bu şekilde oynamayı tercih ettim. Buz tuttur mu geldi? Savaşıyor geldi. İkisini birden okeydir benim için. Ben sonuçta bu hızlandırma geçidini aldım. Tamam. Rakibin elinde ünite yok. Elimde kaç kart var lan benim? İki kart çekip büyü manasını da olur mu? Yok. Adaptron gelsin gene. Birbirlerinin <laughs> özelliklerini aldılar. Bu Adaptron aslında çok güçlü bir kart da. İşte. Kesebilecek hala bir şeyimiz yok. Okey.
İşimiz gücümüz var.
Burada kardeşimizi verelim. Kaç mandayız lan? sekiz. Pas geçeceğim.
Ardından bu tur hızlandırma geçidi gelsin. Derdim hala Anakça oynaması. Anakçanın altına düşürmeyeceğim. Şimdi bunu oynayacağım ya arkadaşlar. Hem buna karşı blok hem de bununla saldıracağım zaman
E hadi başlayalım artık dövüş.
yok artık. Bunlar da sıyrılgan alıyor olacak. Paylaştılar. yedi, sekiz, dokuz, on, on üç oldu değil mi tekte? Şuna bakar mısın? Sürekli dayanıklık vere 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 adam ne kıvama geldi yani. Okey, bu şekilde saldır. Hala yerde bloğum olduğu için sıkıntı yok. Ama bunun ölmesi gerek. Bu tür şok patlaması oynayabiliriz aslında ekstradan. Hem yere ünite koymuş olurum. Aslında kötü oldu. Önce şok patlaması oynayacaktım. Bu tur oyunu bitirebilirdik. Bir tık kötü oynadık. Diğer tur buna intikam atmaya çok odaklandım çünkü. Ama yine problem olmayacak. Çünkü yerde yeteri kadar ünitem var. Burada Anakça'yı mutlaka oynayacak ve hamle yapacaktır. Direkt intikamla elinden alacağız. Yani bir tık aslında kötü oynadım. Burada şok patlamasını benim kesinlikle oynamam gerekiyordu. O iyi olmadı. Yap bakalım hamleni delikanlı. Yani yerde bloğum olduğu sürece sıkıntı olmayacak. Dediğim gibi burada şok patlaması gelsin. Niyetim şu. Elimde üç tane Vengeance var ya. Direkt atıp geçmek istiyorum. Sadece bununla oyunu bitiremez. Ben yere ünite koyduğum için. Diğer yedi Ekim'de gelsin. Direkt oyunu bitirebilirdik burada, biliyor musunuz? Bir tık iyi oynayamadım yani burada. Gerçekten bunu kabul ediyorum yani. İyi oynayamadım. Şimdi Anakçasını oynayacak. Bir şey diyeyim mi? Eğer yapmıyorsan bu benim için okeydir hayatım. Ve sana kötü bir haberim var. Sen Anakça oynadığın zaman ben yine intikam atıyor olacağım. Burada gerçekten hatalı oynuyor. Allah'tan rakip bizden daha kötü arkadaşlar. Şimdi gelsin bir de hepsine ilk saldırı verelim. Ay, sıyrılgan da verdik. Buradan sen bu maçı çok zor geçirirsin. Ehe. Pas geç. Buradan gerçekten bak bir şey diyeyim mi? Şunlar bize bu win'i getiriyor aslında. Ben buna okeyim ya. Kaç kart var elimde? Burada formül gelsin. Büyü manam da olsun. İki kart daha çekelim. Ardından ilk patlayan zımbırtım gelsin. Aynı şekilde bir sıyrılgan daha koymuş olduk.
Yani şu kartlarla senin bu oyunu çevirim imkanı çok düşük ve biz burada kazandık arkadaşlar. Okey, sıradaki maça aynen geçelim. Karşımızda şimdi Lissandra, Zed ve Try var. Arkadaşlar kusura bakmayın. <laughs> Vallahi kusura bakmayın, telefona bakıyordum. Bunları aynen göndereceğim. Heimerdinger'ımız kalsın. Okey, Adaptron'la imalat artış güzel. Bir Heimerdinger da yani fena değil. Pas geç. Gerçi burada Adaptron üç bini oynasak olurdu biliyor musunuz? Ama çok şeye benzemiyor mu? McDonald's'daki o patates kızartması reklamına. Hadi burada Adaptron gelsin.
Büyünün nerede kullanılacağını göstereceğiz.
Bak asla şaşırtmaz. Asla şaşırtmaz. Koy karşısına. Mordun kardeşimizin karşısına. Devam. Keşke pas geçtiğinde pas geçseymişim. Bu oyun uzaması benim işime yarar aslında. Niye yapmadıysam. Hadi burada Dökümhane Ustabaşısı da gelsin. Bu tur saldırmayacağım bence hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Turu bitir. Ne kadar geç koyarsa bu şeyleri benim için o kadar iyi. Try'ın level atlaması da bizim için asla dert değil. Burada ben artık korkmadan Jayce oynayabileceğimi ve Jayce'e ilk saldırı verebileceğimi düşünüyorum.
Yarınların koruyucusu geldi.
Yerde bloğum var.
Günlerin hanımı olmak istemiyorsan işinin başına.
üç manam da var. Arkadaşlar gerçekten evde evcil hayvan beslemeyin. Bu var ya, ne kadar gezdirdiğimi, ne kadar ilgilendiğimi tahmin edemezsiniz. Ufacık bebek gibi ağlıyor hala ya. Ay neyse ki çok sevdiğim için çok şanslı. Aşağıda ailem çiftlik, bizim bahçede takıldığı için, çiftlik nereden çıktı? Bahçede takıldığı için bu tribi de. Ulan altı mana Ion ile buz tuttursa en fazla hasar almış oluruz. Bu tur turu rakibe geçirmek bizim için daha tatlı olur.
Güç veriyorum.
Win condition'ımız nasıl o değil. Saldır.
Onları yavaşlatacağız.
Yani takasa okeyim. Eğer koymuyorsa sıkıntı yok. dört hasar dört hasardır. Fazladan bir büyü manamız oldu. Hiçbir işe yaramasa da. Bu tur Heimerdinger oynayacağım.
Selam, selam, selam.
Heimerdinger gelsin.
Neredeyse mantıklı. Ve tamamen çözülebilir Heimer.
Yerde bloğum olduğu sürece sıkıntı yok diyecektim ki Dökümhane Ustabaşısını oynamayı unutmuşum. Kışın dokunuşu. Turu bitir. Diğer tur open attack yapacağını zannetmiyorum. Ulan az önceki maç gelsen ne olurdu? Gerçi o ünite gene büyülerden etkilenmiyordu. İnşallah ağlama sesi duymuyorsunuzdur ya. sekiz manada rakip Tryzed ve Lissandra ile oynuyor. Aşkom. Kaçınılmaz sonla Bunun ekipmanını direkt yok edeceğim. Bunun içinden çıkacak olan bu Dark'ın yelpazesinin Gedik Gezer Prağası çok rezalet bir kart. Hiç gerek yok. Saldırırsa da bununla yapabilecek bir şey yok. Hextech kotarıcı gelsin. Bunlar üniteleri alıp yani alıyor olacaklar. Ardından aşama bir kurbağacık bot da gelsin. İsmi ne kadar güzel. Kurbağacık bot. Rakibin bilmediği şey benim elimde yer kartı yok edecek zımbırtılar var. Deşen karanlık güzel. Burada Heimerdinger'ın kendi büyüsü gelsin. üç kart çekelim. Mana bedelleri düşsün. Çok iyi. Öncelikle burada The Hex gelsin. Burada da benim Heimerdinger'ım level atlasın. Burada tabi manamız kalmadı ama Jayce'in level atlamasına okeydir. dokuza dokuzda her şekilde saldıracağım. dörde üç ile de saldırabilirim gibi geliyor. Hmm. Jayce'in büyüsü güzel tabi. Ama manası düştüğü için artık iki tane olmayacak. Bunu da level atlatmayacak. O yüzden bir tık üzdüğünü söyleyebilirim sevgili dostlar. dokuza dokuz kardeşimle saldır. Bir dakika geliyorum. Oscar. Ağlama. Ağlama oğlum. Git. Arkadaşlar kusura bakmayın ama Oscar'a kızmam gerekiyordu. Yoksa yani siz duymazsanız bile ben kendim duyduğum için deli gibi rahatsız olacaktım. Gezen kadın. Şimdi bu bizim için iyi bir hamle değil. Burada intikam gelsin. dokuza beşim kalacak. Yerde bir tane ünitem kalacak. Bunu oynadığım için de Jayce'im level atlayacak. Aynı zamanda bir ünite daha getireceğim ve bu yediye üç olacak. O yüzden bu bizim için aslında çok iyi bir hamle. Jayce normalde level atladı. Siz bakmayın onun öyle olduğuna. Şimdi tur bende ya. Aşama beş patlayan zımbırtım gelsin. yediye üç. Takasa sokarım bu arada. Asla umurumda olmaz. Aynı zamanda bu tur üç manaya da Jayce oynayacağım. Nasıl ya? Biz Jayce oynadık o şey iki tane atmadık mı büyü? sekiz manalık bir tane oynadık. altı manalık da intikam attık. Yani burada Jayce'in aslında level atlamış olması gerekiyor. üç manaya bir şey yapamaz. Burada ilk saldırıyla gelsin kardeşim.
Biraz berrak zeka her şeyi halleder.
Ve pas geçeceğim. Turu bitir.
dört, beş, altı oluyor değil mi? Burada HEİMERDİNGER gelsin.
Filimin tatlı kokusu.
Jayce'in şok patlaması değil de Deşen Karanlığı oynayacağım sanırım burada.
Yanan atölye kokusundan iyi gerçekten.
Tam on üç manası var. Savaş anasının çağrısını oynayacaktır diye düşünüyorum. Aha. Sonuçlandır. Burada Deşen Karanlığı herhangi birini atıyorum. Tamam mı? Sırf Jayce level atlasın diye. dokuza beş, yediye üç aynı zamanda sıyrılgan olanla saldıracağım.
Hazır.
Aslında dokuza beşte saldırmak yerine savunmaya bekletsek bizim için daha tatlı olacaktır. Sadece yediye üç ile saldırabilirim diyecektim ki gördüğünüz gibi adam gibi vurmadan rakibe sur verdirdik arkadaşlar. Okey, sıradaki maça geçelim. Karşımızda şimdi Samira ve Sejuani var arkadaşlar. Kaçınılmaz son kalsın. HEİMERDİNGER da kalsın. Piltover söz taşlarını boş verelim. Gizemli atış da aynen elimizde kalsın. Kaçınılmaz son aşırı güzel. Direkt elinden alabileceğimiz çok fazla ünitesi olacak. Kaçınılmaz sondaki bir manaya aslında bizim için ciddi anlamda iyi bir kart. Bir de tur birde herhangi bir şekilde böyle benim Nexus'uma vurabileceği güçlü bir ünite oynarsa kesebilirim diye aslında bir tık savunma odaklı gideceğiz bu yüzden. Dökümhane Ustabaşım gelsin.
Unutmayın, gelişimi sağlayan bizleriz.
Dökümhane Ustabaşısı aşırı O P bir kart ya. Herhangi bir şekilde vuruşta büyü manası dolduruyoruz ya. Aşırı güzel. Okey, sonuçlandır. Bunu kullanmamış olması benim için o kadar güzel ki. Ve Sejuani level atlaması için ayrı ayrı beş turda Nexus'a vurması gerekiyor. Ve gördüğünüz üzere rakip Nexus'a vuramıyor. Hı hı. Zarif bıçak. Burada bir adet gizemli atışı hak ettiğini düşünüyorum sevgili dostlar. Artı iki artı bir verecek olursa eğer. Şimdi düşecek ya, sonuçtandır. Rica gerçi olmuyor. Burada ikinci gizemli atışta oynayacağım ki elinden iki kart birden almış olalım. Çünkü kardeşim burada estetik atış oynadı. Nexus'umu herhangi bir şekilde ünite ile vurursa elinde bir tane daha oluşacaktı. Ama gördüğünüz üzere vuramadı. Şimdi burada yine pas geçeceğim. Allah, kesebilecek hiçbir şeyimiz yok artık rakibi. Soyguncu Hatun. Sırf ileride, tamam mı? Buna blok olabilmesi için Hextech kotarıcıyı koydum arkadaşlar. Turu bitir. Bu turu atlatırsak gerisi kolay çünkü. Adaptron geldi. McDonald's'ımız geldi. Koy karşısına. Bu takası da yapacağız galiba. Ben buna da okeyim. beş iki yedi. Ben burada Heimerdinger'ı pas geç lan.
Bir şey diyeyim mi? Önce Adaptron gelsin. Derdim ünite oynaması. Çünkü Noxus'la oynuyor.
Bu gece ziyafet var.
Tamam güzel, HEİMERDİNGER gelsin. Ve turu bitir. Diğer tur dört hasar alabiliriz. Problem değil benim için. Burada öncelikle yarınların
Acımasız soğuğun kızı.
öf, ende yaptığın hoş bir hamle olmadı. Yarınların dökümhanesi gelsin. Bir ünite daha çıksın. Bunu nasıl keseceğiz şu an ben de merak ediyorum.
Daima
Heimer'in gitmesi bir tık kötü oldu tabii. Burada formül gelsin gene de. Gider ayak ünite alalım. İki kart daha çekelim. Okey, Jayce güzel bir kart. Takasa sok. Bu matchup bir tık uzayacak gibi hissediyorum bu arada. Buff mı verdi? üç kız kardeş verdi. Artı dört artı üç. Diyecektim ki ünite vermiş. Okey, sonuçlandır.
Bilemeyen ne diyecek?
Şimdi öncelikle yine Adaptron oynuyorum. Tur bana geçecek. Sıyrılgan oynuyorum. Üçü birden sıyrılgan oldu. Turu bitir. altı, yedi, sekiz hasar tekte. Aynı zamanda bu tur harika bir kart geldi. Jayce gelsin. dört, üç, yedi yapıyor değil mi? İlk saldırıyla.
Daha aydınlık bir gelecek için.
Burada herhangi bir hamle yapmasını bekleyeceğim ki büyük ihtimalle de yapacaktır arkadaşlar.
Ruhlar benim için dans eder.
Tamam, diş sözcüsü bizim için okeydir, sonuçlandır. Bunları şu an kullanamıyoruz değil mi? Sadece kendime kullanabiliyorum. Dümdüz open attack yapacağım. Çünkü hala bir şeyler oynayacağını düşünüyorum. Oynamazsa bile
Yeteneklerim bile tarzıma yetişemiyor.
artık koruyamayacağı için Seju'sunu direkt at. Jayce'in burada level atlasın. Diğer tur içinde bloğum var değil mi yerde? Hepsi abanlı olsa bile. Şimdi olay şöyle.
Olamaz.
Diğer tur bir şeyler oynayacağını düşünüyorum. Hızlandırma geçidi oynayabilirim gibime geliyor. altı manalık bir kart gelseydi keşke.
Ya kazanırız ya da göz kamaştırarak ölürüz.
Aynen ö. Son kısmı bir daha söylesene.
Bir şey diyeyim mi? Burada hızlandırma geçidi gelsin. İki kere olsun. Tamam mı? Jayce ölmesin. yedi, sekiz, dokuz, on. Rakip çekerle Jayce'i kesmeye çalışacaktır mutlaka. Ya da ikiye iki ile herhangi bir şekilde oyun yapacaktır. Şunun rakip çeker verme olasılığı bir tık kötü.
Geçit hazır.
Burada verebileceği herhangi başka şeyler bizim için daha önemli. Yenilenme güzel. Aynı zamanda sıyrılgan. Burada istediğim aslında can çalmaydı. Bunları sadece bu turluğuna verdi. Ama sıyrılganı hepsine mi verdi? Yok, buna da sıyrılgan verdi. İlki kaldı çünkü. Buna rakip çeker veriyor olman senin için çok kötü bir hamle. Ona biri... Ha. Aa, okey o zaman. Okey okey. Sen bunun. Sen bunun.
beş hasar. Okeydir ya, kilitle. Rakibin elinde totalde iki kart kalmış olacak. Feroz Finansçım gelsin. Oyun bitmiştir arkadaşlar. <laughs> Ve turu bitir. Şimdi bu tur büyü engelleme kartı yok zaten. Direkt Harrowing gelsin. Harrowing benim ölen en güçlü dost birimlerimi çağırıyor olacak arkadaşlar. Bunun içinde Jayce HEİMERDİNGER dahil. Yani sadece tek ünite oynasa bile ünite fazlalığından elindekileri boşaltması gerekecek ve biz kazanacağız. Okey, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Gelecek günde görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın.